Evet, tekrardan herkese merhabalar. Bugün ise benim aslında YouTube kanalımda ilk incelemesini yaptığım ve bundan yaklaşık bir 7-8 belki 9 sene önce incelediğim bir saatle karşınızdayım. Bu Casio W735H isimli bir dijital saat. Bu saatin 10 senelik kullanımdan sonra nasıl bir hale geldiğini sizlere göstermek istedim aslında bakarsanız. Bu saat aslında 10 yıl pil ömrü sunan bir iddia ile ortaya çıkmıştı ve 100 metreye kadar su geçirmez bir saatti. Gerçekten aslında dediklerinin hepsini veren çok da güzel bir saatti. Ben bunu yaklaşık 7-8 sene önce 65 liraya almıştım sadece. Şu an fiyatları tabii ki de her şeyin arttığı gibi bunların da artmış durumda. Hani aslında bakarsanız hani buna bir çok eski bir saat olarak bakılmaz. Ya da öyle gözüküyor diyebiliriz. Hani tabii ben de çok yoğun kullanmadım. Bazı dönemlerde çok yoğun kullandığım zamanlar da oldu ama özellikle otomatik saatlere geçtikten sonra bu tür dijital saatlere biraz daha az kullanmaya başladık diyebiliriz. Bu şekilde hem burada zaman tutucu ve onun dışında bakalım başka ne özellikleri vardı. Evet, mesela bunu sıfırladıktan sonra bakalım. Burada durdurma özelliği. Ondan sonra sıfırlama özelliği gibi. Hangisinden sıfırlıyorduk acaba? Evet, ben de unutmuşum. <laughs> Şu an sıfırladık sanırım. Bu şekilde burada vibrasyon ayarı, alarm ayarı ve diğeri neydi hiç hatırlamıyorum gerçekten. Ben de saati uzun süredir kullanmıyordum ama hani beni gerçekten etkileyen bir saat oldu diyebiliriz. Çünkü hem özellikleri bakımından hem görünüş itibariyle biraz daha G-Shock'lara benziyordu aslında. Şuradaki vida tasarımları benim çok hoşuma gitmişti aldığım zaman da. Ve hala bence göze hoş duran bir saat. Özellikle böyle dijital saat arayanlar, işte böyle titreşimi olsun, alarmı olsun, biraz da bu şekilde şık gözüksün diye saat bakan arkadaşlarımız varsa şayet bence bu güzel bir tercih olacaktır.